Hepinize selam dostlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Osmanlı kurma serimize, Osmanlı kurma hayalimizi demeyeceğim artık, gerçekleşiyor çünkü. En son bölümde arkadaşlar Afrika'daki bütün toprakları almıştık şöyle gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar Rusya savaşı için toplamda 1 milyon askere böyle dağıtmıştık arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde kendisine savaş ilan ediyorum. Çünkü gördüğünüz gibi birçok devletle savaşta ve ben bunu abi istemiyorum. Hızlı bir şekilde abi şöyle hızlı bir şekilde aman hızlı bir şekilde tekrar tekrar söylüyorum. Artık kendilerini bu topraklardan, bu coğrafyadan atalım bakalım. Bu savaşı kesinlikle beklemiyorlardır diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok güçlü bir devlet, çok güçlü bir devlet kendilerine savaş açtı. Ve kurtulma gibi bir şansların olduğunu hiçbir şekilde düşünmüyorum abi. Şöyle sen de buraya, sen şöyle ilerleyeceksin. Şöyle abi hızlı bir şekilde, hıp hızlı bir şekilde Rusya'yı buradan atalım bakalım. Evet, kendisi de zaten beklemiyormuş böyle bir savaşı. <laughs> Ordusu falan hiç hazırda değil abi. Hızlı bir şekilde abi kendisini tekrar tekrar söylüyorum. Atalım bakalım bu coğrafyadan ve gerçek kralların, gerçek gücün kim olduğunu bir kez daha gösterelim bakalım kendilerine. Şimdi büyük ihtimalle İtalya aldı abi o toprakları bizden. Güzel. İtalya'dan abi şöyle hızlı bir şekilde asker erişim. Aynı zamanda Birleşik Krallık'tan da asker erişim alıyorum. Şöyle buradan ilerleyişimizi sürdürelim bakalım. Hatta sen de oraya değil de abim. Sen şuraya gel, ne olur ne olmaz. Sen de 30 bini tekrar şöyle böl. Güzel, buradan ilerleyişi sürdürelim. Bir tur bekleteceğim bu tarafı. Şuradan ilerleyebilirsiniz. Tamamdır, sen böyle sen böyle. Bu sefer abi almam gereken topraklardan daha fazla toprak alacağım. Çünkü ben savaş ilan ettim. Almamız gereken topraklar arkadaşlar şu taraf. Umarım burayı Kazaklar almaz. Çünkü Kazaklarla herhangi bir şekilde savaş yapmak istemiyorum dediğim gibi. Şöyle abi ilerleyelim. Kazakların almaması gerekiyor o tarafı. Eğer alırlarsa sıkıntı çünkü Kazaklarla da savaş yapmamız gerekiyor. Ki yaparız. Korktuğumdan değil, uğraşmak istemiyorum ki aldılar abi. Şimdi sıkıntı çünkü yani orayı ver abi bana. Orayı vereceksin yani. Orayı vermen gerekiyor bana. Orayı ver. Hatta ben hafiften savaş ilan edip orayı hızlı bir şekilde alabilirim de. Şu an yeri ve zamanı değil diye düşünüyorum ya. Gerçekten. Şöyle abi. Eksi 18. Biz buna vasal atsak. Şöyle kabul etse o da. Gerçekten güzel olmaz mıydı? Bu tarafta ne alemdeyiz abi? Şöyle bakalım asker erişim vermişler mi bize? Verdiniz mi lan? Asker erişim vermiş. Asker erişim vermiş. Güzel. Hepsi verdiğine göre abi. Şöyle hızlı bir şekilde ilerleyişi sürdürelim bakalım. Güzel abi. Bu kadar kolay bir savaş olacağını düşünmüyordum açıkçası. Şöyle o vermedim mi? Oğlum vermedim mi? Puanım yetmiyor. Aga be. Şöyle abi. Geçiyorum artık duruma.
Yanlışlıkla tur geçtim. Sıkıntı yok. Kendisini şuradan atalım. Hop bir daha tur geçtim. Şöyle abi. Asi bende çıkmadı değil mi? Bende çıkamaz zaten abi. Mantıksız yani. Şuradan abi. Şöyle tek tek atacağım. Gayet kolay bir savaştı bu arada yani. Gördüğüm en kolay savaşlardan biriydi bu. O fazla büyütmüş. Evet bu arada kendisi vasal olmayı kabul etmiş. Şöyle abi Kazakistan'dan hızlı bir şekilde kendisine. Şöyle hatta ben buna biraz daha armağan vereceğim. Çünkü bu toprakları kendime katacağım neticede. Şöyle abi hızlı bir şekildeki Asya'da, Avrupa'daki topraklarını hızlı bir şekilde katalım bakalım kendimize. Güzel. Burada herhangi bir şekilde güç göstermemize gerek kalmadı diye düşünüyorum. Yalnız şuradaki sınırları abi hızlı bir şekilde donatırsak olası bir düşmesi karşılığında Avrupa'daki topraklarını hızlı bir şekilde almaya devam edelim bakalım. Şöyle saldırtacağım abi. Tamam, Polonya burada kendi şeyini kurmuş. Güzel. Şuradan abi hızlı bir şekilde. Bu arada hem İtalya'nın dostluğunu kazanıyoruz hem Birleşik Krallığın dostluğunu kazanıyoruz gördüğünüz gibi. Ki onları büyük bir beladan kurtarıyoruz yani. Şöyle abi. Tamamdır, tamamdır. Oh, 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 çok güzel oldu o. O çok güzel oldu. Sen şuraya yardım, sen şuraya yardım. Bakalım abi bu tarafta ne alemdeyiz. Hızlı bir şekilde ilerlesinler. Güzel abi ya, gerçekten güzel bir savaş oldu. Bayağı da ittirdik yani Rusya'yı ki büyük devletlerle savaşıyor kendisi. Şimdi 25 turluk bir kendisiyle barış anlaşmamız var. Şöyle abi şu taraflarını da ittirelim bakalım, alalım bakalım kendimize daha doğrusu. Sınır güzelliği için tabii ki yani biraz daha toprak alacağım. Hani şu tarafları falan da alırım. Zaten Kazakistan'ın büyük çoğunluğu benim olacak. Oy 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 oy. Kazaklara bak be. Şimdi ben abi şöyle biraz tur geçeceğim ki buradan ittiriliyor kendisi. Evet şuradan da bir saldırı yedik. Tamam, herhangi bir şekilde şurada bir bozukluk var mı? Şöyle abi şu tarafları al bakalım tekrar yerine. Şurayı da atalım bakalım. Şurada bir saldırı var abi. Orayı da hızlı bir şekilde donatalım. Şöyle şöyle sen şöyle yap, sen şöyle. Polonya burada gerçekten sınır güzelliğin içine ediyor ama hiçbir sıkıntı yok. Asya'daki, Avrupa'daki topraklarda gözümüz yok çünkü. Bu arada Birleşik Krallığı ittiriyor. Bu kötüye işaret. Çünkü Birleşik Krallık çok kolayca düşebiliyor şu anda. Neden bilmiyorum ama. Şöyle abi şuraya yardıma götürelim bakalım. Bayağı ittirmişler bu arada Birleşik Krallığı ya. Bu kötü oldu, bu kötü oldu. Şöyle abi bunu da böyle yay. Başka burada ne alemdeyiz? Evet bu arada şeyi de ittirdiler anca. Şimdi bizim istediğimiz toprak şurası. Şöyle geçelim bakalım. Birleşik Krallığı nasıl ittirebiliyor abi bunlar? Gerçekten anlayamıyorum yani kendilerini. Bana mı bırakıyorlar bilerek yoksa bilerek mi bilmeyerek mi kaybediyorlar? Hiçbir şekilde anlam veremiyorum. Şöyle abi şuradan ilerleyişi sürdür. Sen şuraya, sen şuraya, sen şöyle. Hop.
Avrupa'daki herhangi bir şekilde toprağı almayacağım ki sınır güzelliğim bozulmasın abi. Bu arada Rusya'nın şu taraflarda da toprağı varmış. Onları da hızlı bir şekilde İtalya'dan kurtulalım ki kendisi zaten saldırdı bana. Kendi salaktı abi. Gerçekten kendi salaktı. Dur. Sen de şöyle. Sen kimsin abi? Şimdi Rusya'sın değil mi? O zaman dur. O zaman işler değişir abi. Şöyle ilerleyin bakalım. Sen de şuraya yardıma git. Zaten Avrupa'daki toprakların büyük çoğunluğunu yok ettik abi. Güzel, şu taraflarda azıcık bir toprak kalmış abi. Zaten Kazakistan'ı ilhak edeceğimiz için hiçbir şekilde sıkıntı olmaz diye düşünüyorum onlar bize. Şöyle abi, İtalya'ya son gaz armağan vermeye devam edeceğiz ki kendisi kalkınsın. Burada 12 binlik bir ordusu var. Evet, beklediğimiz savaş geldi sonunda. Pakistan bize savaş ilan etti. Kabul etmeyeceğini zaten biliyorum. Bayağı da güçlü bir ordu toplamış zaten kendileri. Şöyle hızlı bir şekilde şu taraflarda, arka taraflarda özellikle bir asker basımı gerçekleştirelim. Bu arada Alman bilmem ne bilmem ne bize savaş ilan etmiş. Neyine ama, neyine yani, neyine. Ben seni kurtarıyorum, sen bana savaş ilan ediyorsun. Aynı zamanda sen de yani. Aynı zamanda sen de USA. Abi 3 tane toprağım var, yemin ederim. Ne gerizekalı insansın sen ya. Büyük ihtimalle kabul etmeyecektir. Yanlışlıkla turu geçtim. Evet, hepsi kabul etti bu arada. Pakistan'ı dahil. Pakistan da kabul etti. Garip abi yani. Garip yani. Gerçekten garipsiniz. Şöyle abi ilerleyişi sürdürelim. Demek ki Rusya son kozlarını oynamış abi. Ya salaklık abi yani. Büyük bir devlete küçücük bir ülkeleri savaştırmak neyine yani. Amacı neydi ki? Tamamdır. Şöyle şuradan ilerleyişi sürdürelim. Senle ne kadar kaldı? 12 tur kalmış. Evet, İtalya geri aldı topraklarını. Yayıl abi artık. Yayıl yani. Daha ne yapayım ben sana? Ulan devleti kaç kere çöküşünüzden kurtardım sayamıyorum yani. O kadar fazla çöktünüz ki çünkü. O kadar kez çöktünüz ki. Bu taraflar niye geri alındı abi bizden? Bu taraflar harbiden niye geri alındı abi bizden? Şu olaya bak. Bu taraflar niye geri alındı oğlum bizden? Almanya ile mi savaştı acaba bu salak bir de? Onlar mı barıştı? Aynen kanka, bin orduyla aldın orayı. Güzel. Avrupa'yı iyice yok ettik abi ya. Artık sen de şurayı alsan. Heh. Heh, ordumu da sildi. Şurayı da al. Adamsın lan sen. Sen var ya gördüğüm en güzel Rusya'sın be. Eh seni be. Tamam. Evet, alacağımız toprakları aldık arkadaşlar. Nerede bu salan toprağı? Onu da al artık. Şunu da al artık. Teşekkür ederim. Nerede abi? Burası mı var? Yok, burası faşist Amerika'nın burada ne işi var abi? <laughs> Allah'ım ya. Tamam abi. Ben şöyle barış anlaşmasını yolluyorum. Rusya nerede ki? Tamam, şuradan yollayalım abi.
Şimdi sınır güzelliğimiz bozulmasın diye şu tarafları alıyorum abi. Tamam mı? Başka nereye alıyoruz? Şu tarafı kesinlikle alıyoruz ki burası zaten kıymet abi. Burası gel bana oğlum 11 puanlık toprak, ne diyorsun be? Ne diyorsun be? Ben de 9'a bir şey diyordum az önce. Şu tarafları da alalım abi. Başka devlete kalmasın. Zaten büyük ihtimalle Kazakistan devam edecektir savaşa. Ondan sonra onu da anneksleriz. Gayet güzel bir bölüm olur. Şimdi hatta şu Avrupa'daki birazcık toprağı alacağım. Kalanlarını bırakıyorum. Güzel. Şimdi bütün ordularımı şurada toplayacağım ve asimile işlemlerine en yakın zamanda başlayacağım arkadaşlar. Gerizekalı Kazakların benim topraklarımda ne işi var abi? Onlar çıksın. Çünkü birazdan kendileri ilhak edilecek abi. Şöyle hızlı bir şekilde bütün ordularımı topluyorum. Bütün ordularımı topluyorum. Aynı zamanda buradaki, aynı zamanda buradaki, aynı zamanda buradaki. Şuraya bak abi. Gerçekten ordu cenneti ya. Gerçekten ordu cenneti ya. Şimdi 34 tane yeni eyalet topladık. Kazaklarla ne alemdeyiz abi? Artı 18 görüşümüz olmuş. Şimdi Kazaklara gerek yok abi ya. Hatta Kazakları şöyle bir şey de yapabiliriz abi. Özgürleyelim kendisini. Özgür olsunlar artık. Bize bağımlı kalmasınlar. Biz buraya verince tabi kendisi yok olmaya başladı. Finlandiya özellikle, İngiltere özellikle. Tamamdır, 67.000 ordumuz kalmış bu tarafta. Yok. 671 ordumuz kalmış. 60.000 deyince ben dedim ne oluyor? Bu arada 82 tane eyalet almışız abi. 82 tane eyalet. Evet. Güzel. Şöyle abi artık gerçekten yapalım şunu. Sınırların en büyük sınırlara sahip Osmanlı İmparatorluğu'nu sonunda kurduk arkadaşlar. Evet, güzel bölümdü, güzel seriydi daha doğrusu. Şöyle ayarlamaları yapalım bakalım. Hatta şöyle yatırımları full aç abi. Biraz nüfusumuz artsın. Şöyle bunları da asimile işlemlerine başlatalım abi bir an önceki. <laughs> Hiçbir şekilde şey çıkmasın diye hızlı bir şekilde başlat bakalım. O kadar büyüdük ki abi. Haddi hesabı yok yani yaptığımız savaşların, aldığımız galibiyetlerin haddi hesabı yok yani. Çok güzel seri oldu ya. Gerçekten 10 numara 5 yıldız bir seri yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sizin sayenizde bu kadar güzel bir devleti, bu kadar güzel bir toprağı, bu kadar güzel bir Osmanlı'yı tek başımıza, yani neredeyse tek başımıza hiçbir devletten yardım almadan kurduk abi. Gerçekten güzel bir bölüm oldu. Katılan, izleyen herkese çok teşekkür ederim. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş hem de desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka bir arada görüşmek üzere. Şöyle oyunumu da kaydedeyim. Artık bu da sezon finali olsun bakalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir arada görüşmek üzere. Hepinize çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.